Herkese merhabalar. Bu videoda ana renkler ve ara renkler hakkında bilgi vermek istiyorum. Doğada üç temel ana renk vardır. Bunlar sarı, kırmızı ve mavidir. Bu üç ana rengi başka renkleri karıştırarak elde edemeyiz. Ee, bu nedenle bu üç renk bizim temel rengimizdir. Bir de ara renkler vardır. Bunlar ikişer ana rengin karışımıyla elde edilebilen renklerdir. Karıştırdığınız ana rengin oranı elde edeceğiniz renk tonunu değiştirebilir. Ee, ben bu videoda akrilik boya ve sulu boya kullandım. Daha önce kuru boya ve pastel boyayla renk karışımı denedim ama e, o karışımlarda istediğim sonucu elde edemedim. Kağıda fırçayla boyamak haricinde bir de spatula yardımıyla renkleri karıştırdığımda yine aynı ara renkleri elde edebildim. Onun haricinde bir de sulu boyayla denemek istedim. Burada da üç adet iç içe geçmiş çemberi sulu boyayla boyayarak renk kesişimlerindeki ara renkleri göstermek istedim. Ee, burada önce ana renkleri kullandım. Sarı ve kırmızıyı birleştirdim. Aradaki birleşimden turuncu rengi elde ettim. Daha sonra mavi ile sarıyı karıştırdığım zaman yeşil elde ettim. Mavi ile kırmızıyı karıştırdığım zaman mor ve üç ana renk ve üç ara rengi karıştırdığım zaman en ortadaki kısımda da siyah rengi elde ettim. Siyah renk de beyazla birlikte her iki renk nötr olarak, nötr renk olarak geçiyor. Bunlar da en temel bilgiler diyebiliriz.